Hepinize merhaba. Oha Kız'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Şüheda Özyar'ın kanalı. Merhabalar. Hollanda'da doğup büyüyen Trabzonlu bir kızın kanalı diyecektim yine. Ama kanalı gerçekten de öyle. Trabzonluyum. Eşim Yozgatlı, ikizlerimiz var. İki tane erkek. Rabbim bağışlasın. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Böyle bir küçük bir intro. Tanımayanlar için yani. Yoksa bilenler biliyor zaten. Bu video böyle bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Parmaklara bak, ciddiye alamıyorum <laughs> kendimi. Bilgilendirme amaçlı çekiyorum çünkü bana çok fazlasıyla soru geliyor. İkizleri nasıl yediriyorsun, nasıl uyutuyorsun falan filan, zor olmuyor mu diye. Ben de dedim ki tecrübelerime dayanarak sizi bilgilendiriyorum. Türkçeme bak, helal olsun. İkizler şu an çok şükürler olsun. Rabbim bağışlasın, 6 aylık. 6 aylık oldular. Ne ara zaman geçiyor hiçbir fikrim yok. Biz böyle özellikle yemeğe, küçük küçük atıştırmalıkları denemeye 4,5 ayından itibaren başladık. Hatta 4. ayından itibaren başladık. Tam böyle yemeğe öğünlerde 5. ayından itibaren başladık. Kendimiz yaptık, kendimiz hazırladık. Tarifleri de size vereceğim. Böyle hepimiz bir şekilde kullanalım, yapalım, edelim falan filan diye. Teşekkür edersiniz. İlk öncelikle uyku düzeninden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere ilk 3 ay gerçekten en zor dönemi. En zor dönemi çok şükürler olsun ki atlattık. Nasıl atlattık? <laughs> Düzensiz bir şekilde atlattık. <laughs> Zor bir şekilde atlattık. Düzen müzen hiçbir şey yoktu gerçekten de. Düzen yapmaya çalışanlara da Allah kolaylık versin. Ben beceremedim. İnşallah sizler becerebilirsiniz. Ben ilk 2 ay sadece emzirebildim. Ondan sonra çok çok zorlandım. Zaten emzirirken de çok zorlandım. Birine çok, birine az ya da hiç sütüm gelmedi. İnşallah süt veren annelere Rabbim bol bol süt vermelerini nasip eder inşallah. <laughs> Prodüksi çoğalsın yani. Prodüksinin Türkçesini bulamadım. Ben de olamadı. Stres vardı. Stresten dolayı sütüm azaldı. Ondan sonra vaktim olmadığından dolayı, kendime yemek vakit ayıramadığımdan dolayı şu an bile ne saat öğlen 1:30 falan oldu galiba. Hala bir şey yemediğimi fark ettim. <laughs> O derecede. Sadece kahve içmişimdir sabah. O da soğudu, yarıda kaldı. Demin döktüm. İlk 3 ay çok zorlandım. Her 3 saatte bir süt vermek zorunda kaldık. Ben bu sütü kullanıyorum. Tadam. Hep biyokombiyotik. Bunu kullanmamızın en büyük nedeni biyolojik olduğundan dolayı ve internette çok güzel yorumlar okuduğum için bunu seçmiştik. Şu an 6. ayımıza geçtiğimiz için bu bir değil, bu son zaten. Bundan sonra 2'ye geçiyoruz. İlk 6 ay boyunca bunu kullandık. Bazen kabızlık yaptık. Bazen kabızlık yaptığı için içine hafif biraz daha su kattık. Bundan dolayı kabızlık sorununu bu şekilde giderdik. Onun dışında hiçbir ekstralar kullanmadık. Gaz sıkıntısı da ara sıra çok çok yaşadık. Gaz sıkıntılara da biz bunu kullandık. Sab Simplex, böyle yapayım, bilmem göründü mü? Sab Simplex gerçekten bizim hayatımızı kurtaran bir ürün oldu. Gaz sancıları için böyle sıkıntılar falan ne Bebeğin ne sıkıntısı olacak ki? <laughs> Bildiğin sadece gaz sancıları için çok aşırı derecede işime yaradı. İçinde alkol var, etanol var ama ben bunu sordum, araştırdım. Bebeklere hiçbir şekilde zararı yok. Ben farklı farklı ürünler de kullandım ama gerçekten en memnun kaldığım bu. Çocuklar için hiçbir zarar yok, sıkıntısı yok. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Eğer siz de gerçekten bu ürünü kullanmak istiyorsanız ama kullanmakta tereddüt ediyorsanız doktorunuza gidin, sorun ya da araştırın, izin verecektir. Ben de zaten bizim ev doktoruna sormuştum. O da önermişti. Tabii ki de kullanabilirsiniz. Çok anneler kullanıyor dedi. Ona nazaran ben de kullandım. İlk 3 ay oldukları zaman sadece 10 damla, ondan sonra 15'er damla kullanabilirsiniz. Göstereyim yani. Pıt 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 15 damla yapıyorsunuz. Böyle kaşıkla beraber. Ben diyeyim 10 saniye, siz deyin 20 saniye sonra pıt. O gaz sancıları yok. Günde 4 defa max verebilirsiniz. 15 damla verdim. Ağza rırt saydım ya vallahi bak 10 saniye falan saydım. Nım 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 sustular. Arkasından hemen emziğini vererek çok çok rahatlıyorlar. İlk 3 ay boyunca bu şekilde geçti. İkide bir yattılar, uyandılar, yattılar, uyandılar. Bazen aynı anda kalktılar. O benim ilk başta çok çok zorlandığım bir dönemdi. Çünkü yalnızdım. Eşim işe gidip geliyordu. Ve sadece gördüğünüz gibi iki kolum, iki tane elim var yani. <laughs> Zorlandım. Hani birini al, diğeri çok ağlıyor. Onu idare etmeye çalış, susturmaya çalış. Çok zorlandım ama biri uyanıp diğeri daha fazla uyuduğu zaman benim için kolay oluyordu. Hemen şişeyi veriyorduk. Bu şekilde o ilk 3 ayı atlatabildik. İlk 3 ay sonra bir düzene artık girmem gerekiyor düşüncesiyle. Çünkü iki tane çocukla gerçekten tek başına zor oluyor. Bir düzene girmem gerekiyor. Nasıl yapabilirim diye düşündüm ve araştırdıklarımla beraber bir yola çıktım. Her akşam uyumadan önce böyle yaklaşık saat 7 ile 7.30 arası yatağa koymaya çalışıyordum. Yemek sistemini ona göre ayarlıyordum. En sonki şişeleri böyle 6 gibi içmelerini sağlıyordum. Akşamdan sabaha dönüyordum, öyle söyleyeyim. Çünkü akşamki planı yapıyordum. Eğer 7'de yatırmam gerekiyorsa en sonki şişeyi 5.30 ile 6 arası veriyordum. Ki ondan sonra çok güzel bir banyo yaptırıp tek tek, ardından bir masaj, ondan sonra yatağa koyuyordum. Bunları ben bir rutin şeklinde getirdim. Sabah düzenine geçiyorum. 3 ay sonraki ilk sabahlarından itibaren her sabah öncelikle bir şişe süt içiyorlar. Bu şişenin içindeki millisi kendi çocuğunuzun iştahına göre değişiyor. Bizimkileri 120 ya da 150 içiyordular. Ondan sonra biz tummy time oyununa geçiyorduk. Tummy time'de özellikle boynunu havaya kaldırma egzersizleri falan yapıyorduk. Çok fazla değil tabii ki de 5'er 10 dakika. Tummy time yaptığınız zaman çok önem gösterin buna. Siz de beraber yerde yatın. Çünkü çocuğunuzun boynu böyle birden havaya kalkmıyor. Sizinle beraber oynaşa oynaşa hafif hafif görsün siz, yani korkmasın. Annesini görmek çok önemlidir. Yani bir tanıdık yüz görmek çok önemli bebekler için, biliyorsunuz. Yatın onunla beraber, o boynunu oynatmaya çalıştığı zaman siz de özellikle gözlerine bakarak, gülümseyerek onun iyi bir şey yaptığına inandırmanız gerekiyor. Bu şekilde ona yardımcı olabilirsiniz. Tummy time'dan Sonra onları ikisini böyle yatırarak ona kartlar gösterebilirsiniz. Ben Trendyol'dan bunu almıştım. İlk zeka kartları diye. 0-4 aylık var, 5-6 aylık var, 6 ay ve üstü var. Şu şekilde 0-4 ay kartları. Bunları onlara gösteriyordum, eğitiyorduk. De visuele beelden. Onun Türkçesi ne ya? Böyle görüntüleri <laughs> şey yapmak işte, şu alta yazdım, anladınız siz beni. Görsel gelişimleri için birebir. Özellikle ilk birkaç ay böyle siyah beyaz kartlar. Ondan sonra bu tür kartları geçiyorsunuz. 4 ve 6 ay kartlarına, böyle kırmızı renklere ya da çok yeşil, aşırı cırtlak yeşil renklere çok özen gösteriyorlar. Çok çok seviyorlar. Sabahlarımız bu şekilde geçiyordu. Ondan sonra öğle uykularına geçtik. Öğle uykuları böyle sabah saat böyle maksimum 10 ile 10.30 arası öğlen uykularına yatıyorduk. Öğlen uykularından sonra yavaş yavaş atıştırmalıkları geçiyorduk. Onun için bizde bunlar vardı. Ben bunlardan çok çok memnun kaldım. Bu bunun kapağı. Bunu böyle açtığın zaman gördüğünüz gibi bu böyle <laughs> rubber delikleri var. İçini böyle açtığınız zaman buraya çocuğunuzun tadabileceği meyvelerden koyuyordum. Ben özellikle muzu çok seviyordular. Muzu koyuyordum ya da armut ya da kavun çok çok seviyorlar. Bildiğiniz üzere bir tat tattırmaya çalıştığınız zaman en az 3 gün arka arkaya aynı tadı tattırmaya çalışın ki o tada bebeğiniz alışsın diye. Eğer bebeğinizin dişleri kaşınmaya başlıyorsa, eli çok fazla ağzına gidiyorsa bunu buzdolaba ya da buzluğa koyup böyle bir 5 dakika sonra çıkarıp öyle verebilirsiniz. Eli bu sefer alışıyor tutmaya ya da siz verin eğer daha keşfetmediyse ellerine. Bu şekilde tadıyordular. Bildiğini silip süpürüyordular. O derecede ben çok memnun kaldım. Bunu yaklaşık 1,5 ay boyunca yaptım. Ondan sonra kaşık yemeye geçtik. Bu bizim öğlenlerimizdi. Tabii bunu yaptıktan sonra arkasından yine bir süt, yine bir oyun, yine bir uyku. En sonki uykudan sonra demin anlattığım gibi bir rutin yapıyorduk. Süt, dinlendiriyorduk 15 dakika. Banyoya, banyodan sonra çok güzel bir masaj. Zaten saat 7'yi falan buluyordu. 7-7.30 gibi yatağa koyuyordum. Ondan sonraki en önemli aşama akşamları nasıl uyutuyorduk? Uyku tulumu. Ben böyle bir uyku tulumu kullanıyorum. Puka Baby çok çok büyük biliyorum ama 3 yaşına kadar bunu böyle kısaltabiliyorsunuz. Şu şekilde oluyor. Uyku tulumu giyiyorlar yatmadan önce. Yanlarına böyle bir uyku ayıcığı var. <laughs> Çok seviyorlar bu ayıcığı. Her yere her şekilde yanında getiriyorum. Çok da faydasını gördüm. Ben bu uyku ayıcıklarını yanımda taşıdım. Böyle 3 gün bunlarla beraber uyudum ya da ev işi yaptığımda içimde taşıdım ki kokum üzerine sinsin diye. Yanlarında olmadığım zaman bu ayıcığı yanlarına koyduğum an kokuyu alıp rahatlıyorlardı. Gerçekten ben çok faydasını gördüm. Şimdi hatta hiç yandan ayırmıyorlar. Bazen böyle bakıp bakıp oynuyorlar. <laughs> Çok da komik yani. Emanetleri bu şekilde ben yatağa koyuyordum. Her akşam emanetleri yatağa attıktan sonra tadam, <laughs> bunu kullanıyordum, kafam <laughs> Bunu kullanıyoruz. Bu böyle müzik kutusu. Müzik yumurtası diyorlar buna. Yumurta şekli olduğu için. Bakınız şunu kullanıyoruz.
Bu bize hediye gelmişti. Ben doğum yaptığım zaman. Bize doğum hediye eden kişi dedi ki Şüheda bu senin hayatını kurtarır. Gerçekten de öyle. Bunu açtığın zaman böyle yüze yakın müzik sesleri var içinde. Bebeklerin karnında duydukları sesler ya da gerçekten ilgilerini çektiği sesler. Piyano sesleri, kuş sesleri, her türlü ses var yani. <laughs> Bazen kafan bile ağrabilir. Başın ağrabilir diyebilirsin ki kendi kendine lan kapat gitsin. Ama bazen o kadar alışmış oluyorlar ki her kapattığında birdenbire uyanıyorlar. O yüzden biz açık tutuyoruz. Burada gördüğünüz gibi 30, 60 ve 90 yazıyor. Bu böyle 30 dakika sonra kapanıyor. 60 dakika sonra kapanıyor ya da 90 dakika sonra kapanıyor. Kendi kendine kapanıyor. Yani illa bunun yanında bulmanıza gerek yok. Biz şu an bu sesi kullanıyoruz. İlk o ses geliyor çünkü. Kapatayım. Çok ilgilerini çekiyor. Ya da biz çoğunlukla bu sesi de kullanıyoruz. Bunu kullanmamızın nedeni böyle yaptığınız zaman çok çok sakinleşiyorlar. Hemen uyuya dalıyorlar. Ben bunu çok fark ettim. Kendiniz böyle bir müzik kutusu alıp farklı farklı müzikler açıp emanetinizin hangi sese daha yatkın olup hangi sese daha sakinleştiğini görebilirsiniz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani Şüheda Özyar yapıyor diye biz de bunu yapalım, biz de bunu açalım diye değil. Kendi emanetiniz ne diyorsa, ne istiyorsa ona göre hareket edin. Böyle bir şey beklemeyin. Ben ne istiyorsam o değil. O ne istiyorsa biz ona yapıyoruz. Demişler ya büyüklerimiz, ben diyor dünyadaki her şeyi değiştirebilirim ama diyor bir bebeği susturamam asla. Yani ama bir bebeğin isteğini asla doğru düz karşılayamam. Gerçekten de öyle yani. Şu an o sözün doğrusunu bu alta yazıyorum. Ben bu şekilde hatırlıyorum. <laughs> Bu bizim uyku düzenimiz. Tabii ki de ara sıra uyanıyorlar. Emzik ağızdan düştüğü gibi böyle cırlamaya başlıyorlar. Ama asla ve asla onları yataktan almıyorum. En az 10 kere böyle 20 kere falan gidip gelmişliğim de vardır. Emziği sırf ağza koyup çıkarıyorlar. Ağza koyup çıkarıyorlar. Ben de ikide bir 20 kere gidip gidip geliyorum ta ki kendileri susana kadar. Eğer farkındaysam ki emanetlerinden biri gerçekten çok huysuzlanmaya başlıyor ve ağlaması hıçkıra gidiyor. Bu sefer bazen alıyorum kucağa, pışpışlıyorum, sakinleşiyor, geri koyuyorum. Baktım yine oluyor, yine pışpışlıyorum, alıyorum, geri koyuyorum. Bu asla bir kolay bir süreç değildir. Asla ve asla çok zor bir süreçtir. Hatta böyle oturtturana kadar aradan böyle 2-3 hafta geçebilir. Hatta bir ay bile ne geçebilir aradan. Çok emek istiyor, öyle söyleyeyim. Bir iki işle olacak gibi değil yani. Ondan sonra zaten ben Artık kalkmamam gerekiyor, uyumam gerektiği psikolojisine giriyor bebek. Tabii ki de ara sıra hala farklı günlerimiz oluyor. Bebektir yani, bebek yani ne diyeyim yani. <laughs> Bebek bu yani. Onun dışında geçiyorum. Geceleri uyanıyor mu diye çok soru soruyorsunuz. Tabii ki de uyanıyor. Uyanıyorlar valla. Uyanmayan bebek mi var yani, öyle söyleyeyim. İlk 3 aylarda çok çok uyandılar. Hatta böyle uykusuz geceler, uykularım haram oldu, gençliğim bak talan oldu. Aynen o şarkıydım. Çünkü iki bebek ve biriyle uğraşıyorsun. Gerçekten tam bir saatini alıyordu. Sonra diğeri uyanıyor, onunla uğraşıyordun. Arada bir saat uyuma payım var. Bir saat sonra yine uyanıyordular. Gerçekten uykusuz kaldığım gecelerimiz çok çok oldu eşimle beraber. Eşim de işe gidip çalışıyordu. Ben evde çalışıyordum. <laughs> Çocuklarla tabii ki de zorlanıyorduk yani, çok çok zordu ama tabii ki de Rabbim yardımcımız oldu. Geçti de bitti maşallah. <laughs> Şimdi de geceleri ara sıra kalkıyorlar. Özellikle o 3 ay geçtikten sonra böyle geceleri bazen bir ya da iki kere kalkıyorlar. İkisi bu sefer aynı anda uyandıkları zaman çok seviniyorum. Diyorum ki aa ikisini birden halledim de biz de öyle uyuyalım diyoruz. Ama ikisi beraber uyanmadıkları zaman ikiz oldukları için sen düşün 2 kere, ben diyeyim 4 kere geceleri hala kalkıyoruz. <laughs> Rabbim yardımcımız olsun. Onun dışında ben demin bahsettiğim gibi biz bunlarla yaklaşık 1,5 ay beraber <laughs> arka plandan da Barın'ın falan sesi geliyor. Halamız yemek yediriyor. Az sonra göstereyim nasıl yemek yiyoruz diye. <laughs> Böyle yapıyor sakın ha. Öğlen saati olduğu için öğle mamalarını yiyorlar. Öğle mamalarına ne ara geçtik? Hatta yemek faslına geçmeden önce Barın'ın sesini duyduğunuz için öncelikle bir Barın'la Enfal'ı göstereyim. Biz bu şekilde yemek yiyoruz. Bunlara yatırıyoruz. Enfal Barın'ımız gördüğünüz gibi biraz daha tontik. Yemeğimiz de bu. Az sonra zaten tariflerini tek tek paylaşacağım. Böyle kaşıklı şekilde veriyoruz. Gördüğünüz gibi bildiğiniz mama yiyorlar. O mamaya biz ne zaman geçtik? Böyle 5. aydan itibaren bunlardan vazgeçip mama vermeye başladık her öğlen saatlerinde. Yani ne yapıyorduk? Sabahları süt. Bu sefer Tummy Time'dan ziyade oyun oynuyorduk. Kartlar gösteriyorduk gelişim için. Öğlen uykusu 10 ile 10.30 arası. Yaklaşık bazen eğer şanslıysan 2'ye kadar uyuyorlar. Minimum 12.30 1'e kadar. Ondan sonra hafif böyle dinlendirip oyun oynuyorsun. Yine bir süt veriyorsun. Sütü dinlendirip papa geçiyoruz. Pap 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 pap. Bunlar 120 gramlık ölçtü, gerçekten de tarttık yani, tarta tarta yaptık. Kendimiz yaptık, kendimiz püre haline getirdik. Bunları nasıl yaptığımızı ben böyle yaklaşık kısa bir dönem önce Instagram storylerimde paylaşmıştım. Takip edebilirsiniz de, gerçekten genellikle böyle sık sık paylaşıyorum. Ama buzluğa koyuyoruz böyle hazırlayıp, zamanım olmadığı için hazır bir şekilde yapıp buzluğa koyuyoruz. Burası da böyle.
Ama bitmiştir yani. Çok az kaldı. 120 gramlık böyle küçük küçük kutulardan ibaret. Biz bunları nasıl ısıtıyoruz? Her öğlen yiyecekleri için biz bunları buzluktan çıkarıp önce erimesini bekliyoruz. Ondan sonra ısıtıyoruz. Nasıl ısıtabilirsiniz? Böyle küçük bir tencerenin içine su koyup onu kaynatıp böyle ısıtabilirsiniz. Eğer ben böyle uğraşmak istemiyorum diyorsanız Magnetron Nana, eğer doğru söylüyorsan orada da ısıtabilirsiniz. Genellikle böyle zararlı falan diyorlar. Benim bazen çok çok kolayıma geliyor. O şekilde yapıyorum. Tabii herkesin kendine dişleri için. Buna biz bite ring diyoruz. Bu Yolayna bite ring'i buzluğa koyup öyle veriyorum. Çünkü soğuk olduğu zaman daha da çok rahatlıyorlar. Daha da çok seviyorum. Dondurma gibi geliyor onlara gerçekten. İki tane aynısından. Ben bunları kullanmadan önce şunu kullanıyorum aslen. Bu o kadar iyi bir ürün ki size anlatamam. Kaybettim. Kaybettiğim için yenisini sipariş verdim. Onu bekliyorum. O arada ben bunları veriyorum. Bakınız böyle yumuşacık. Ama yani şu ürün, bu ürün kadar kral gibi bir ürün ben hayatımda görmedim. Çok seviyorlar, çok kolay tutuyorlar. Hatta kaşındığı bölgeleri böyle kendileri alıp kendileri çeviriyor. Ben bu ürünü sosyal medyada bir tane fenomenden görmüştüm. Trendyol'dan almış kendisi. 300 bilmem kaç TL. Sonra dedim ki ulan bu ürün gidip AliExpress'te olmasın. Gittim AliExpress'te baktım. Ürün bazı yerlerde 5 kuruş falan yani euro bazında. 1 euro max yani en pahalısı. Gelene kadar evine zaten 3 euro falan oluyor. Hiçbir şey. Tabii eve geldiğinde onu sterilize falan ediyorsun. Temizliyorsun bilmem ne. O şekilde kullanıyoruz. Ben çok çok memnun kaldım. Umarım siz de memnun kalırsınız. Bu arada bu videoda paylaştığım tüm ürünler, tüm tarifler, tüm bilmem neler hepsi bu videonun altında da bulabilirsiniz. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum da galiba hepsi bu kadardı ya. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım ihtiyacınız olan bir şey anlatmışımdır. Özellikle bu videoda size anlattığım her şey yaklaşık böyle 3, 4, 5 ay ve 6 aya girecek olan bebekler emanetlerimiz için. Çok küçük de bir vlogum var. Hemen öncelikle onu izliyoruz. Oha Kızın kanalına hoş geldiniz. Evden karşılamıyorum. Hollanda'nın bir outlet centrum'dan karşılıyorum sizi. Gittiler yani. İki tane kız burada var. İki tane kızla geldik. Bir Ayla abla, bir de Linda ile beraber. Linda bildiğiniz gibi bir önceki videomda da gördünüz. Filistinli gelinimiz. Outlet Centrum'a geldik. Burada sizinle böyle bir dolanalım ama eğlenelim. Bacaklar. Şöyle merhabalar. Batavia Stad. Hello. How are you guys? Very good. Oh, English good. English very good. <laughs> Biz de böyleyiz. Özellikle gitmek için bugünü seçtik. Çünkü hava çok çok güzeldi. Öyle görünüyordu. Yanılmadık çok şükür. İkizleri de evde eşime bıraktım. Çünkü dedim ki ben çocuksuz gezeceğim ve <laughs> çocuksuz geldik. Linda da zaten çocuğunu da bıraktı. O da bıraktı. Ben de bıraktım. Çocuksuz geziyor ki. Yes!
Aynen öyle valla. Buralar böyle görünüyor. Yani çok şükür hava güzel olduğu için en azından tadını çıkarabiliriz. Christmas dönemi yaklaştığı için tüm ağaçlara böyle ışıklar falan bağlamışlar. Muhtemelen akşam olduğu zaman çok eğlenceli görünüyordur. Böyle ışıklandırmışlar bilene. İlk durağımız tabii ki de Starbucks, yani kahve için. <laughs> Marka olduğu için değil yani. Kız Şüheda. Oo, güzelmiş burası. Biz kahvelerimizi aldık. Eet smakelijk diyecektim ya. Ne derler ya? <laughs> Afiyet olsun he, aynen. <laughs> Türkçemizin bozukluğu. Gerçi Ayla abla yarı Türk yarı İspanyol. Gerçekten yarı yarı ama bizden daha iyi Türkçe konuşuyor yani. Resmen helal olsun. Tabii ki de buraya giriyoruz. Valeria Buch. Böyle burada şeyler vardı. Gördüğünüz gibi servis takımı. Hollanda'nın karacası ama <laughs> karaca ki ne karaca, İstinye Park karacası çok pahalı yani. Yeni yıl yaklaştığı için Christmas şeyleri var. Mesela bunun fiyatı gördüğünüz gibi 24 euro 40 kuruş. Bunun da fiyatı 13 euro 90 kuruş. Bunlar da bizim evdeki kahve bardaklarımız. Severiz. Hele bunlar, ooo, bunlar bizim latte bardaklarımız. İstediğiniz kadar Christmas şeyleri var. Bu Hristiyanların bayramı, Katoliklerin. Bakınız bu tabak. Şöyle bir detay çekiyorum bak. Bu tabak fiyata bakar mısınız? 50 Euro'dan 34,90 bir tanesi ha. Tövbe yarabbim. Verilmez yani. Yuh. Ama bu sete çok bayılıyorum. Çok severim yani böyle mat şeklinde. <laughs> Çok güzel duruyor yani. Gölgemiz yeter. <laughs> Buralar böyle çok sakin. Özellikle hafta içi seçtik çünkü sakin olur diye. En azından bekleme sırası olmaz. Calvin Klein Efendimiz'den eşime 3 tane çorap aldım. 3 tane çorabın fiyatını size söylersem dudağınız uçuklayacağım. <laughs> 46 euro. Oha lan, 3 tane çoraba yani, yuh. Ama çok güzel, çok seviyor. Bir sürü de çöpe attık, altı falan yırtıldı diye. Aslında değmezmiş ama neyse. Şimdi Michael Kors'a girdik de şu çantalara bayıldım. Küçük bir de gerçekten. Böyle bilmiyorum görünüyor mu da 150 euro, 149 euro. Bu da bir şöyle Özyar. Canlarım benim. Bakınız bavul almışımdır. Tatile gideceğimiz için bavul aldım. Bir de bunun bir de küçüğü var içinde. Haydi ya bismillah, bakınız boyuma kadar geliyor. Boyuma kadar gelen bir bavul. <laughs> Buranın adı Lindt. Lindt çikolataları var ya, Lindt'in özel dükkanı var. Buradan böyle istediğin çikolatayı seçip kendi poşetini hazırlayabilirsin. Aynı Linda'nın yaptığı gibi. Bir tane poşet aldı. İçine atabilirsiniz. <laughs> Bir doymadın ha Ayla abla. <laughs> Yuh ya. Bir şey bulamadık, şu an çıkıyoruz. Bir çorap bir bavul aldık. Böyle işte çıkıyoruz. Pek görülecek bir şey yok, o yüzden fazla çekmedim de. Arkadan öne okuyorum. That's I what up. Delirdim. Videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen öncelikle abone olmayı ve like atmayı sakın ve sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Rabbime emanetsiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Emanetlerinize kocaman bir öpücük. Kendinize çok iyi bakın.